William'a dedim ki şu serenat sahnesini balkondan al, karşı pencereye koy. Yani Romeo oraya doğru konuşsun. Juliet orada daha güzel duruyor karşı pencerede. Dinlemedi. Kendi kaybetti. Sonra şu çar yok mu? Petro, Deli Petro. Şimdi tarihte doğru bildiğimiz bazı yanlışlar var. Burada İlber Hocam'la Murat Bardakçı beni destekleyeceklerdir. Deli Petro e, anladı tabii Eflak Boğdan da başarısız olacağını, orada Hristiyanları kışkırtamayacağını anladı. Giydirdi Katerina'yı, kuşattı, yolladı Osmanlı Sarayı'na. Kadın başına gitti. Olacak iş değil. Böyle süklüm püklüm gezerken Baltacı Mehmet sen bunu gör karşı pencerede. Bir aşık ol. Yani Osmanlı tarihinin en büyük dedikodusu buradan çıktı. E şey Onassis, bizim Ari, o da Maria Callas'a kasıyordu. Sonra Jacqueline Kennedy'yi karşı pencerede bir gör. Aşık oldu tabii. Bak, Hera ile Zeus'un ilişkisi de böyledir. Ne zaman ki Hera karşı pencereye çıkar, Zeus'a bir haller olur böyle.